Ne? Üç.
Selamünaleyküm uykuya ucunu tutturanlar.
Oo beyler hoş geldiniz ya. Durun oğlum, ben daha kapanış konuşmasını yapacaktım.
Ya
<laughs> Reji çalışıyor şu anda.
Evet, e, biz, bizden sonra bizden sonra bir program daha olacak.
Oğlum dekor.
O sebepten ötürü toplayalım. <laughs>
Ahali, iftardan önce dua etmeyi unutmayın. Malum sonuna giriyoruz.
Hmm. Evet.
Ee, izlemediyseniz üçüncü <laughs> videomuzu izleyin. Dualarınıza da katın.
Direkt üçüncü video dedi ya.
Ne diyeyim abi?
<laughs> Evlilik görüşmeleri nasıl oluyor?
Ebu Bekir evlenmeye karar vermiş.
Evet abi, sen ne zaman evleniyorsun?
Aa bu çok iyi ya.
Bu e, okulumuzun aduketçisi.
Kafanda.
Nasipte varsa.
<laughs> Kestik.
Sen kaçırdın mı?
Selamünaleyküm.
Wow, aleykümselam hocam, hoş geldin.
Çekim mi yapıyordunuz abi?
<laughs> Çekim yapıyorduk abi.
Oo.
<laughs> Hoş geldin, sefalar getirdin.
Hoş bulduk.
Buyur abi.
Kafalar bulduk.
Abi niye gerildim ben ya? Neyse. Bence şimdi en baştan başlayayım da bir daha yaparsam hata öyle yapayım. Tamam. Selamünaleyküm. Öncelikle hoş geldiniz. Programımızın adı Bulut'la Sosyoloji. Bu olmadı ya. Bulut'la Sosyoloji.
Bir de oradan geldin direkt selamünaleyküm dedin ya.
Adapte değilken böyle fotoğraflar büyüdük.
Bilemedim.
Hiçbir şey eskisi
Aa o eski lisans yılları. Hmm, devam et.
Nazan Engel şarkısı gerek.
Abi <laughs> şu konuyu bir daha atmayın. Şu Y B F'yi bir yeniden yıksak yapsak nasıl olur?
Cafer abi, bu değirmenin suyu nereden geliyor acaba? Geçimini nereden sağlıyorsun?
Gelirimi tamamen açıklayayım mı yoksa?
İyi bir ampul nasıl bağlanır abi?
Ee, düşmeyecek kadar sıkı, kopmayacak kadar esnek.
Ampul zayiatımız kaç tane? Ah be. Sağlık olsun.
Onlar için gıyabi cenaze namazı.
Aynen.
Saygı duruşu.
Kim kıldıracak namazı?
Eyo.
Esat çok dertli ya. Esat bayağı dertli.
Çekiyorum diyorum bak kopacak diyorum, çekmiyor.
Adam bir de verirken <laughs> Abi beş para etmez.
Çekmiyor.
Bak aynı duygu. beş para et. beş, beş para, beş para etmez.
Abi pandemi hani şöyle kayıp bir yıl gibi ya. Hani ha.
Bir yıl sadece.
Burak Şahin kardeşimiz İslami bir şeyde istediği için, tabanda istediği için.
Burak Şahin de Allah öyle istediği için istiyor yani.
Evet.
Abi Lapsekili Tayfun'u buna veriyoruz.
Gelip çöker yalnızlıklar.
Bana dediler ki namazı sen kıldırır mısın? Dedim kıldırırım. Atladım ben. Ama işte on iki yaşındaki Burak'ın kafasının basmadığı şey şu ki namazı kıldırmanız için bir bakalım ne olmanız lazım.
Bu kimdi ya? Abi bu sen olamazsın. <laughs> Bu sen olamazsın.
Bu benim.
<laughs> Elhamdülillah paşam.
Ama tabii büyüklerimiz daha iyi bilir. Burada iki tane üstadımız var.
Bu benim ajandam değil, üzerinde A G D yazıyor bu arada.
Abi ben bu videodan sonra sana bütün Twitter falan hepsi kapatıp kaçacağım.
T R T Haber, Süveyda. Süveyda. Bu aradaki Süveydaları okuyayım hepsini. Süveyda diyeyim mi? Hepsini Süveyda diyeceğim tekrar.
Usta Şifu ne yapıyorsun?
Abi şu anda Esad'ın Esad'dan sonra bayrağı bir de ben devraldım.
Tutayım mı seni aşağıdan? Dur.
Yok, gerek yok şimdilik. Haydi, haydi. Biraz daha.
Ampul kardeşliği.
Ebu Bekir espri yapmıştır. Gözünü seveyim, bu da bir soğuk espri olmasın ya. İyiydi. Ampuller lens mi abi? Bilmem, öyle mi?
Bunu ben cevap olarak söylüyorum şu an.
Neyse abi, herkes tecrübesiz. Bir tek Burak Şahin.
Aldığı yer.
Senin
Gelen giden bana saplıyor.
Arkadaşlar bir şey uyduruyorsunuz, Allah belanızı versin.
Malum Ramazan'ın son on beş gününe girdik ya abi. Ya oğlum ben kimin yanından gelsem adam bak müsait bırakmıyorsunuz.
Ayıptır ya.
Evet. Direkt Instagram sayfasına giriyorsun. Orada aşağı kaydır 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 kaydır. Orada benim üç tane fotoğrafım var. Evet abi. Alamayayım.
Kütahya'da askerlik yaptım. Acemi Birliği'm orada.
<laughs> Soğuğunu yedin mi abi?
Oo. Dört mevsimi bir günde yaşadığı yer.
Elhamdülillah. <laughs> İmamete geçen bir adamın namaza nasıl başlamasını beklersin peki?
Allah Allah.
Allahu Ekber.
Ne dedi?
Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Bu başladı. Elem tera keyfe feale rabbuke Fatiha yok.
Fatiha yok ha?
Direkt dümdüz. Abi.
Dananın kuyruğu koptu.
Herkesin abdesti gitti.
Yerde yuvarlanıyoruz gülmekten. Benim termosum çaldıysa...
Termos büyüdü. Reenkarnasyon gerçek.
Kazanın doğurduğuna inanıyor musunuz da termosun büyüdüğüne inanmıyor musunuz?
İnanmayanlar orada. <laughs>
Benim termosumu kim çaldı kardeşim? Ben bulamıyorum termosu ya. Allah Allah. Ya bir röportaj yapak dedik. Allah'ım yarabbim ya Resulallah.
Ya basın mensuplarına hep böyle davranıyorlar.
Valla basın mensupları ne yapsın ya? O zaman bir soru daha gelsin.
Buraya ekleyebilir miyiz onu montajla?
Ekrem'in düğünü var Y B F'de Y B F.
Kimsenin Maraboğlu olmasını istemiyor. Yapacak bir şeyimiz yok.
Çok iyiydi bu arada, bayağı iyiydi. An be an sizi çektik.
Bakalım mı haberimiz yokmuş gibi mi çekeceksin abi?
Haberin var artık. Artık bütün milyonlar seni şu an izliyor. Ortalama bir Üsküdar İslamcısının beyin hücresinin mikroskoptaki görüntüsü.
Mevlam'a yalvarsam da gelir misin geriye? Bir tane arkadaşım var. Kütahyalı. Vakıa suresini okuyorsun dedi bana.
Vaka olsun.
Ondan sonrası böyle gelişti yani.
Dön dön dön.
Kızardı.
Burak hocam şeye başlıyor. Vakasının günde beş vakit okumaya başlıyor. <laughs>
Ben konunun muhatabı değilim.
Garanti Bankası reklamını açın oradan. <laughs> Hiçbir farkı yok. Zaten babaannem bile aynı şeyi diyordu.
Abi.
Instagram'da veya YouTube'da böyle gezinirken bir anda işte Reels'lerde, Shorts'larda karşınıza çıkan işte o yeleleri kıvır kıvır olan o küheylan var ya, o çok para eden, çok pahalı olan o küheylan var ya, Ebu Bekir'in saçları öyle ince ince kıvırık kıvırık tel tel <laughs> küheylan gibi dalgalanıyordu.
Bu, bu yani final, hani ustalık eseri.
Son bir haftada yaptığım en iyi üç sticker'dan bir tanesi.
Ben biliyorum, rapçi bir adamım. Böyle anon bu şeyle de elin böyle rapten doğru oynar. Dedik ki güzel poz verelim fotoğrafa. Hiç kimse poz vermedi. Bir tek ben verdim orada. Bütün fotoğrafa bakarsan.
Ama o sırada Ebu Bekir'in verdiği poz değil mi?
Evet yani.
Yavuz Şahin. Adam.
Ha, on numara beş yıldız.
Başlayalım artık, o zaman görüşürüz. Allah ekber.
Tak burada direkt keseceğim abi.
Keloğlan açılış müziğiyle yeniden başlatıyoruz. Ben işin içinde olmayınca hep böyle oluyor. Ben anlamıyorum ki ya.
Amanin amanin yandım. Tridine tridine bandım. Bedava mı sandım, para dedim aldım. Tridine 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 bandım.